Ay. AutoCAD, e, Autodesk'in geliştirdiği ve dünyada en çok kullanılan bilgisayar destekli tasarım yani C A D programlarından birisi. En çok da mimari ve mühendislerin endüstriyel alanda kullanılan bir uygulama. E, iki D ve üç D teknik çizim yapmamıza yarıyor. Normal çizimden farkı ne? Örneğin mesela ortak çalışmalarda gibi daha çok kullanılıyor. Mesela ben mesela bir işte çalışıyorum diyelim. Mimari bir tasarım. Buradan buranın mesafesi ortak çalışırken farklı olabiliyor. Diyor ki mesela sen burayı değiştir. Veya tasarım yaparken mesela birisi bundan gerçek bir tasarım üretirken de ölçüler daha çok kullanılıyor. Normal bir tasarım olduğunda iki mesela çizgi arasında mesafeyi göremiyoruz. En çok bu alanlarda daha işe yarıyor. üç D tasarımlarda yapabiliyoruz ayrıca. Ben sadece iki D teknik çizimden bahsedeceğim. Şimdi Autodesk'in, AutoCAD'in kurulumundan bahsedeyim. Kendim yeni bir hesap oluşturdum. Öncelikle AutoCAD öğrenci. Ya da daha önce Autodesk'ten bir hesap oluşturalım. Oturum aç diyorum. Hesap oluşturalım. Hidayet AutoCAD diyelim direkt. E-posta, mail. Evet, doğru. Şifre. E-postamı onaylayarak yeni bir şifre oluşturuyorum. Bunu direkt bunun verdiğini seçtim. Kaydetti. Hesap oluşturdum. Şimdi benden bir mail onaylamam isteyecek. Mail geldi. E-postayı doğrula diyorum. Gerek yok. Tamamlandı.
Onaylandı hesabım. Şimdi buradan ürünler kısmından AutoCAD'i seçiyorum. Ya da daha önce daha önce AutoCAD öğrenci diyorum. Buradan AutoCAD'i seçiyorum. Aynı zamanda Mac için de uygun. Ben şu an Windows kullandığım için AutoCAD'i seçeceğim direkt. Aynı zamanda ayrıca webde de kullanabiliyoruz. Android gibi veya daha geri bilgisayarlarda kullanabilmek için. Öğrenciyi seçiyorum buradan. Buradan öğrenci, doğum yılımı giriyorum. Devam. Türkiye, okulumuzun adresi İTÜ M T L giriyorum buradan. Yıldız Çırağan. Direkt bunu kopyalayıp giriyorum. Ee, kurum türü lise, şehir İstanbul. Ee, okulumuz hangi mahallede? Yıldız mı? Yıldız Mahallesi'nde galiba. Evet. Beşiktaş Yıldız Mahallesi posta kodu diyorum. otuz dört üç yüz kırk dokuz. Buradan tekrardan şuraya posta kodunu giriyorum. Kurum türü lise, eğitim kurumunun adı İstanbul Teknik Üniversitesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Okulun web sitesi K on ikili olan web sitesi, web sitemize giriyoruz. Buradan kopyalayıp direkt kimlikteki bilgilerle uyuşuyor diyorum. Devam. Burada bizim bir öğrenci belgesini yüklememiz gerekiyor. E-Devlet'ten alabiliyoruz bu belgeyi. Ben kendiminkini şu anda yüklemeyeceğim. Direkt buraya atıyoruz. Ee, kendi hesabım olduğu için şu anda yüklemiyorum. Şimdi yükledikten sonra olacak şey maili onaylamamız gerekiyor. Oradan maili onaylayacağız. Sonrasında ben normal kendi hesabıma geçiyorum. Giriş yapayım.
Ee, Product kısmından yine ya da daha önce yine Autodesk öğrenci diyorum. Eğitim ve indirimlere öğrencilerin erişimi. Buradan AutoCAD'i seçiyorum. Hesabım şu an giriş yapılı. Seçiyorum. Bizim e, öğrenci belgemizi yükledikten sonra maksimum bir gün içerisinde bizim öğrenci olduğumuzu onaylıyorlar. Benimkini mesela beş dakika içinde onaylamışlardı. Bu iki güne kadar gidebiliyor ama genelde maksimum altı saat içinde hallediyorlar. Şimdi ben öğrenci olarak buraya geldim ve ürünlere erişin diyorum. Buradan seçim yapıyoruz. Ee, mesela mimari mi, elektrik alanda mı, mekanik alanda mı daha fazla veya haritalandırma gibi şeyleri seçebiliyoruz. Ben sadece genel olarak AutoCAD olarak buradan eski sürümleri veya Windows, İngilizce mi, diğer dillerde var ama Türkçe yok. Ben direkt sadece AutoCAD diyorum. Kabul ediyorum. Buradan şartları kabul etmemi istiyor. Kabul ediyorum. Ve dosyayı indirme başlatıyor. Masa üstüne indirelim. Ben de var olan AutoCAD'i sileyim bu arada. İndirme tamamlandı. Dosyayı açıyorum. Onaylıyorum. Şunu da kapatabilirim artık. Öncelikle şundan da bahsedeyim bu arada. AutoCAD'in e, sistem gereksinimleri e, altmış dört bit olması gerekiyor. Zaten genel olarak Windows on bir veya Windows onun bin sekiz yüz dokuz sürümü güncelse zaten bu ikisi kesinlikle tamamlıyordur. iki nokta üç gigahertz ve sekiz çekirdek bir işlemci.
Ee, RAM sekiz gigabayt. Ee, iki, dört gigabayt RAM yeterli ama sekiz gigabayt en az e, gerekiyor. Şimdi dört gigabayt da eksik mi olur? Hayır. Neden? Çünkü hani zaten bizim yapabileceğimiz şu an şeyler iki D tasarımlar. Çok zor şeyler değil. Bilgisayarı zorlayacak şeyler değil. O yüzden hani mesela üç D tasarıma geçseydik sekiz gigabayt kesinlikle yeterli olacaktı. Kendisinin önerdiği de üç D, üç D tasarımlar için otuz iki gigabayt RAM istiyor önerilen olarak. iki gigabayt bir ekran kartı yeterli, on gigabayt da bir hafıza istiyor. Ee, şimdi uygulamayı indirmeye başlayalım. Başlattım. Hoş geldin Mustafa Emin. Şimdi biz kuruluma geçtik. Zaten YouTube'a te- e, videoyu size atarım, olmazsa sen de oradan devam edebilirsin. Başlatıyorum. Neden olmadı? Tekrar başlatayım. Başlattım tekrardan. Ee, benden şu an yeniden başlatmamı istiyor. O zaman ben hemen yeniden başlatayım. iki dakika içinde tekrar açayım sonra görüşmeyi.